Merhaba arkadaşlar, bugün size Faber-Castell'in Grip 1347 modelinden şöyle bir kalem göstermek istiyorum. Bu kalemi hatırlayanınız vardır. Özellikle benim dönemimde, <laughs> benim dönemim dediğimde yaklaşık yeni liseye başladığımızı 2010-2014 dönemleri oluyor benim lise senem. O dönemlerde bayağı popüler olan ve işte herkesin çok severek kullandığı bir kalem modeliydi bu. Hala da öyle. Tabii ki yeni neslini bilemeyeceğim ama <laughs> bayağı tavsiye edilen bir kalemdi. Gelin bakalım nasıl bir kalemmiş, yazımı nasılmış onu inceleyelim. İlk olarak kalemin dış gövdesi zannediyorum metal gibi de ama sert plastik gibi de olabilir. Güzel bir soru. Herhalde bir sert plastik diyeceğim. Yanlış olmasın. Metal de olabilir. Siz biliyorsanız yorumlara yazarsanız sevinirim. Ucu şu şekilde. İçine girip çıkabilen bir ucu var. Şurada böyle silikon gibi böyle bir elinizi tuttuğunuzda acıtmaması için bir kısmı mevcut. Silgisi bu şekilde dönerek açılan bir silgi. Açtığınızda bu şekilde açılıyor. Gelin bakalım yazılımı nasılmış onu inceleyelim. Arkadaşlar yazınca yazımı bu şekilde olan bir kalem. Bence inceliği gayet iyi, hafifliği de orta düzeyde. Uygun fiyatlı, işimi gören düzgün bir kalem arıyorum derseniz bakmanızı tavsiye edebileceğim bir kalem. Faber-Castell'in Grip serisi. Yine aynı şekilde ince ama işte daha bir böyle teknik çizim olsun, daha böyle hafif olsun, daha uzun seneler kullanacağım bir kalem arıyorsanız da çok şaşırmışsınızdır eminim ama Pentel'in Graph 1000 modeline bakmanızı tavsiye ederim.